Evet, toplumun size dayattığı bir tuzak. Society's trap. Ne diyorlar size? İlkokula git, liseye git, üniversiteye git. Yapman gerekenler bunlar. Üniversiteyi bitir. Erkeksen askere git. Askerden gel. KPSS'ye gir. Atama bekle. Atan 3500 TL maaş. Sonra sırada ne var abi? Evlilik. Tabii ki seni vereceğiz. Evlendireceğiz. Artık okulunu bitirdin. Askerliğini yaptın erkeksen. İşini de eline aldın. Sırada evlenme bak. 100.000 TL borç geliyor şimdi. 100.000. Düğüne harcanan para. Eve harcanan para. Ev eşyalarına harcanan para. Gelinin kız kardeşine bilezik. Gelinin annesinin teyzesinin kızına iç çamaşırı. Bütün bunlar 100.000 TL. Sonra bir düğün yapıyorsun. Takı geliyor sana ne kadar? 50.000 TL diyelim. Onlarla el borçlarını kapatıyorsun. Bankaya olan 50.000 TL borcunla hayata başlıyorsun. Ve final ne? Toplumun size dayattığı final ne? Bak, ölene kadar çalış. Toplumun size dayattığı, çevrenizin size dayattığı final bu. Ölene kadar çalış, küçük bir araba, küçük bir ev sahibi ol. Biz bunu istemiyoruz. Biz bu dünyaya daha fazlası için geldik. Ben kardeşim bu dünyaya fatura ödemeye, ay sonu beklemeye, maaştan maaşa yaşamaya gelmedim. Sen de gelmedin.